Evet arkadaşlar, Bilgi kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere 101 okey nasıl oynanır onu öğreteceğim. Birçoğunuz tabii ki biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için bu videoyu hazırladım. Ve gördüğünüz gibi benim 5500 çip param var. Bu oynamak için en az 500 TL çip para olması lazım sizde. Altında olursa oynayamazsınız. Şimdi burada masaj diyor veya hemen oyna diyor veya oda seç diyor. Ya kendi şeyinize kalmış yani. Şimdi oda seç'e basıyoruz. Ve burada bununla oynayamayız tabi, paramız yetmiyor. Burada 7137 TL tek katlamalı yardım diyor. Buradan olmuyor. Geri çıkıyoruz. Hemen oynada basıyoruz. Hemen oyna, hemen masa açıyor. Evet, şu an arkadaşları bekliyoruz bakalım. Evet, işte Ünal diye geldi. <clears throat> Arkadaşlar katlamalı oynamayalım. Katlamalıyı sevmiyorum ben. İnternet bağlantımız gitti. Zayıf biraz. Evet, katlamasız yardımsız. Evet. Oyuncuyu bekliyoruz. Lan Fırat. Fırat oturup kalkıyor baksanıza. Lan burada seri sayımız yok arkadaşlar. Seri sayı nasıl oluyor? Mesela şuradan bir attı, lazım değil. Bir atalım şöyle. Düşük sayı atmaya çalışalım. Bu normal okey gibi değil arkadaşlar. Şurada 19 tane yer taşımız var. Onlar bitmeden önce açmanız lazım. Şu an şu çift diz diye butona basıyoruz. Ve 4 tane çiftimiz var. Bir tane daha olursa açıyoruz. Mesela seri aynı şeydeki gibi, normal okeydeki gibi şöyle yapıyoruz. Şuraya da mesela 9, buraya 8'in yanına 9 koyarsak seri şey olmuş oluyor. Şuraya da 10 atarsak Bir atalım şöyle. Şu şekilde arkadaşlar 101 tamamlıyoruz. Ve açıyoruz. Bu yer taşları bitmeden önce. Çifte de şurada gösteriyor gibi 4 tane çiftimiz var. 5 çift olunca açıyorsunuz. Şu şekilde 21 taşla oynanıyor. Normal okey 14 taşla oynanıyor. Bu 21 taşla oynanıyor. İşte gördüğünüz gibi. Şu şekil. 6 gelirse seri dizmiş oluyoruz. 12. Şuraya koyuyoruz. 13 gelirse zaten burada 10, 20, 30, 35 daha 35, buradan da bir daha 36 oluyor. Yani buradan o 101 sayı toplayamayız seride. O yüzden çifte gideceğim. Çünkü az taş kaldı. 10 tane taş da kaldı. O yüzden çifte gideceğiz. Sabo'ya bakalım ne kadar parası var. 2900 çift parası var. Misafire bakalım. O misafir baya baya parası var. 720 TL, 275 çift para. 11.000 TL 5 attı arkadaşlar. Şimdi bakın işte 4 çiftimiz var. Bir tane daha attı bu. 5 ile 5 çift oluyor ve açıyoruz. Şöyle şuna bas, nasıl? Çift diyor. Çift taş diyor. Bakın işte şurada çift taş butonu var. Çift açıyoruz ve çift açtığımız zaman yüksek sayıları atmaya çalışıyoruz. Çünkü bakın 172 taş sayım kaldı. Yani en düşük taşları bu 4 arkadaştan en düşük taşları bırakabilirsiniz. Aha. Arkadaş okey de açtı. Eksi 202 aldı. O birinci oldu. Ben ikinci oldum. İkinci olursanız paranız hiç gitmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim 5500 TL'm daha duruyor. Yeni oyuna başlıyoruz. Evet işte yine taşlarım kötü gelmiş. 4 çiftim gelmiş. Seri 27 sayım gelmiş. Burada yazıyor zaten. Bakalım taşlarımız gelirse 6 1'i atıyoruz. 101'de hep yani rakibinize açtırmayın. Hep düşük taşlar at. Yine çifte gideceğiz galiba arkadaşlar. Çünkü 27 sayıyla daha 101 sayı toplamamız çok zor. O yüzden bir çift gelirse hemen açarız.
Şurada arkadaşlar mesela mesaj atıyorsunuz şu 4 kişiye, mesela oynayan kişiye. Şurada selamlar yazıyor, bol şanslar yazıyor, tebrikler yazıyor, teşekkürler yazıyor. Seri lütfen, el nasıl? Şuradan da mesela selamlar diye yazalım. Aa işte bu 3 arkadaşa gitti. 9. Lazım olmaz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada 101'deki normal okeydeki gibi değil. Mesela şuradan taş alamıyorsunuz. Şuradan taş aldınız, taşla açmanız lazım. Aldınız, açmadınız, geri indirmek zorundasınız. Alamıyorsunuz. Mesela ben misal diyelim 95 veya 85 sayı burada tamamladım. Ve buradan alacağım taş 101'i geçecek. 101 geç bu taşı alırsam alıp burada kullanırsam 101 geçerse açabiliyorsunuz. Şuradan yandan aldığınız taşı. Açmıyorsa alamıyorsunuz. Evet, 8. İşte şöyle kaç sayımız oldu? 63 oldu. Hangisini atalım? Şu 3'ü atalım, lazım değil. Yani hep düşük atın yani. Uğra açtırmayalım. Şurada da mesaj masadan ayrıl diyor. Önerilen diyor, ayarlar falan diyor. 3. Taşımız bir türlü gelmiyor. Çift gelmiyor. Bu el açmayacağız herhalde. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela şu arkadaşın bilgilerine basıyoruz. Oynadığı oyun sayısı diyor. Kazandığı oyun sayısı var burada. Galibiyet yüzdesi %28. Bütün misafirin şeylerini yazıyor, bilgilerini yazıyor. Yavuz'un şeylerine bakalım. Oynadığı oyunlar 400 4550 oyun. Kazandığı oyun 1512 oyun. Galibiyet yüzdesi %33. Şöyle arkadaşlar bir oyun yetişse 11'i alsa, Yavuz 11'i alsa oyun yetiştirse. Maalesef bu oyundan ben 4. oldum.
Evet arkadaşlar, böyle bugün bu videoyu 101 okey nasıl oynanır onu anlatmak için bu videoyu hazırladım. Videoma abone olmayı unutmayın. Kaybettik de. Abone olmayı unutmayın. Destek amaçlı like atın videoma. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esenle kalın.